Anlatmam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Derdim bana derman imiş, bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz. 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 Gülü yetiştirir dikenli çalı, arı her çiçekten yapıyor balı. Kişi sabır ile bulur kemali. Sabretmeyen maksudunu bulamaz. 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 Ah çeker, âşıklar ağlar zârınan. Yüce dağlar şöhret bulmuş karınan. Çağlar deli gönül ırmaklarınan. Ağlar, ağlar, gözyaşların silemez. Silemez, silemez. Veysel, günler geçti, yaş altmış oldu. Döküldü yaprağım, güllerim soldu. Gemi yükün aldı, gam ile doldu. Harekete kimse mani olamaz. Harekete kimse mani olamaz. Olamaz. Olamaz.